Anneciğim, seni hiç tanımadım ama yine de çok özlüyorum. Eğer beni duyabiliyorsan, ben bir çocuk tanıdım. <laughs> Çok yakışıklı. Çok da iyi bir kalbi var. Ben galiba ona aşık oldum. Ona her baktığımda yüreğimi kor ateşler yakıyor. Onu görünce elim ayağım dolanıyor. Kalbim yerinden çıkacakmış gibi. Ona olan aşkımı bütün İstanbul'a haykırmak istiyorum anne. Keşke, keşke sen de hayatta olsaydın da onu tanıyabilseydin. Anneciğim benim.